Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne desem acaba? Bugünkü günümüz ananas. Duydunuz. Ananas. Duydunuz. Aşağıdaki like butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Bunu part birde söylemeyi unutmuşum.
Canım çekti oraya.
Egemen, sen niye konuştun?
Niye mi?
Anam.
Canım çekti oraya, oraya.
Aa,
Ondan, ondan konuştum.
gerçekten.
Evet, oraya çekti canım.
Vallahi mı?
Evet, oraya çekti. Çok da tatlı.
Evet arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Egemen konuşuyor. Lafımı ki özür dilerim. Abone butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve like butonuna. Herkes abone abone olsun. Abone ve like atanlara bayram harçlığı vereceğim. Kurban bayramınız kutlu olsun.